Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte bisiklet süreceğiz. Ve bu arkadaşım misafir oldu bizim videomuza. Hemen gösteriyorum arkadaşlar arkadaşımı da.
Oy.
Arkadaşımla birlikte İlker de burada. Hadi şimdi sürüşe başladık. Bakın var yavrum bile gitmemde.
Oy.
Hay. Arkadaşlar size bir şarkı patlatalım. İlker, söylemek ister misin Menemen şarkısını?
Yok yeter.
Söyle söyle.
Yeter.
Hadi bakalım söyle.
Biber benim, soğan benim, bu hazırladığım malzemeleri kendime götürmenim. Dokunmayın gibi zor. Yaparım menemeni kendime. Yok yemeyin benim bu derdi derdine. Fakir tabi doymuyor menemene. Bak şu menemenin güzelliğine. Herkes şahane. Yapta kalmış bir başına, bir domates bile bir yumurta. Kesmişim ocağımın en başına, hastayım soğanın gözyaşına.
Bu kadar arkadaşlar, bitti. Ben de bir şarkı söyleyeyim arkadaşlar. Eray sıfır altı ile Mansur altı yüz yedinin şarkısı. İlker beraber söyleyelim mi?
Ben bilmiyorum.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yaş var, gözümüzde yaş düştü saçıma akla. Ben de istemezdim buna mecburlar. Ama bebek anla. Yalnız kaldım bebe, anlayamadım beni. Geceleri rüyamda hep görüyorum seni. Biraz tanıdım kalbimi acaba kim tutuyor şu anda ellerini? Sana ben tek sesi sever istiyoruz muhabbet. Para gelir güçten, kontak ve trafik bunlar elimden gelen. Sevgini gösteremem. Elimdeki silah doluydu, kafama doğruldu. Tüm yanlış içindeki tek doğru doğruydu. Bardağımı viskiyle doldurdum. Yerini doldurdum. Ha. Arkadaşlar bu kadardı şarkımız. İlker gel buradan gidelim kanki. Efendim?
Şey yok, araba atılmış.
Arkadaşlar böyle biraz mahallede yani ne bileyim yaramaz çocuklar olabiliyor. Siz onları takmayın arkadaşlar, boş verin. Biz böyle yolumuzda gidelim. Dönelim İlker, gel buradan. Gel buradan dönelim. İlker, arkadaşlar size ışıklarımı göstereceğim. Şurada dur İlker. Kanka gel. Şu ışıkları takayım ben arkadaşlar. Şöyle.
Bu açılmıyor mu?
Bekle, daha şey yapmadık. Şimdi aç bakalım İlker Bey. Aga be. Dur, şey çıkmış, kablosu çıkmış onun. Tamam arkadaşlar, bunu taktım. Şunu da açayım şöyle. Sonra arkadaşlar şunu da açtım. Şöyle şu görüntüye bakın arkadaşlar, ne güzel.
Arkadaşlar baksanıza adam nasıl ön kaldırıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Çıkartayım ben şöyle kamerayı. Böyle arkadaşlar. Şu öne de taktım bir tane. Böyle arkadaşlar öndeki de arkadaşlar. Şu anda kırmızılar da böyle. Biz devam edelim kanki yola. Şöyle bir yola. Ne?
Yok, GoPro mu? GoPro değil.
GoPro evet. Ne şarkı söyleyelim İlker? Arkadaşlar size Brappa Piki söyleyelim. Sürekli adrenalin, taşa döndü yüreğim. Hayatım bir macera, son tatilin ilk günündeyim. Ya gel gelsin Brappa, iki kere iki Brappa. Yarıştayız her gün Brappa. Brappa, Brappa. İlker.
Abone ol, abone olup like atmayanın gece yatağına Mega Knight girsin.
Evet arkadaşlar bak İlker'i duydunuz. Şimdi biz böyle gidiyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı bir şekilde ben gidiyorum. Arkadaşlar size şöyle hızımı göstereyim biraz şöyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olun ve zil tuşunu açın. Hadi görüşürüz. Bay bay.